Şimdi diyorlar ki size, sınava gir ama sınav her şey değil, bitmiyor. Annem baban diyor ki, biz sana güveniyoruz ve böyle diyerek sözüm ona baskı yapmadıklarını göstermeye çalışıyorlar. İçlerinden neler geçiyor Allah bilir. İyi hissetmek için konuştuğunuz herkes ahkam kesiyor size. O bölüm de neymiş diye. Ha? Öğretmenleriniz belki üstü örtülü, belki aleni ayrımcılık yapıyorlar. Bundan bir şey olmaz, olmayacak diye. Ulan annem babam bile dedikodunu yapıyor. Bu okumaz, bundan bir şey olmaz diye. Sen etrafta çalışkan insanları görünce gördükçe ümitsizliğe kapılıyorsun. Onlar varken ben nasıl başaracağım, nasıl gireceğim, nasıl kazanacağım diyorsun. Okul birincilerinin üniversiteye girememe oranının çok yüksek olduğunu hatırlatmama izin ver. Einstein'ın okuldan atıldığını eminim duymuşsundur. Bill Gates'in üniversiteyi terk ettiğini, hani bizden de bir örnek olsun, Acun Ilıcalı'nın okulun en tembel öğrencilerinden biri olduğunu hatırla. Michael Jordan'ın dünya basketbol efsanesi, basketbol takımına seçilemediğini biliyordun herhalde. Kendin için bir şeyler yapmayı öğrendiğinde her şey ama her şey çorap söküğü gibi gelecek. Kendin için. Kendin için yap.